Gayiplerden bir ses geldi. Bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde ve uçtu tepemden birden bire dam gök devrildi künde üstüne künde. Pencere koştum kızıl kıyamet. Dediklerin çıktı ihtiyar bacı. Sonsuzluk elinde bir mavi tülbent. Ok çekti yukarıdan üstüme avcı. Ateşten zehrini tattım bu okun, bir anda kületti can elmasım. Sanki burnum değdi burnuna yokun. Kustum öz ağzımdan kafatasım. Bir bardak su gibi çalkandı dünya. Söndü istikamet, yıkıldı boşluk. Al sana hakikat, al sana rüya. İşte akıllılık, işte sarhoşluk. Ensemin örsünde bir demir balyoz, Kapandım yatağa son çare diye. Bir kanlı şafakta bana çil horoz, Yepyeni bir dünya etti hediye. Bu nasıl bir dünya, hikayesi zor, Mekanı bir satıh, zamanı vehim, Bütün bir kainat muşamba dekor, Bütün bir insanlık yalana teslim. Nesin sen? Hakikat olsan da çekil. Yetiş körlük, yetiş, takma gözde cam. Otursun yerine bende her şekil. Vatanım, sevgilim, dostum ve hocam. Aylarca gezindim, yıkık ve şaşkın. Benliğim bir kazan ve aklım kepçe. Deliler köyünden bir menzil aşkın. Her fikir içimde bir çift kelepçe. Niçin küçülüyor eşya uzakta? Gözsüz görüyorum rüyada nasıl? Zamanın raksı ne bir yuvarlakta? Sonum varmış, onu öğrensem asıl. Bir fikir ki sıcak yarada kezzap, Bir fikir ki beyin zarında sülük. Selam, selam sana haşmetli azap, Yandıkça gelişen tılsımlı kütük. Yalvardım gösterin bilmeceme yol Ey yedinci kat gök esrarını aç Annemin duası düşte perde ol Bir asa kes bana ihtiyar aç Uyku katillerin bile çeşmesi Yorgan Allahsıza kadar sığınak Teselli pınarı sabır memesi Size şerbet bana kum dolu çanak bu rüyada gördüğüm cinnet? Sırrını ararken patlayan gülle. Yeşil asmalarda depreni şehvet. Karınca sarayı kupkuru kelle. Akrep nokta nokta ruhumu sokmuş. Mevsimden mevsime girdim böylece. Gördüm ki ateşte cımbız da yokmuş. Fikir çilesinden büyük işkence. Evet, her şey bende gizli bir düğüm. Ne ölüm terleri döktüm nelerden. Dibi yok göklerden yeter ürktüğüm. Yetişir çektiğim mesafelerden. Ufuk bir tilkidir kaçak ve kurnaz. Yollar bir yumaktır uzun dolaşık. Her gece rüya mı yazan sihirbaz, Tutuyor önümde bir mavi ışık. Büyücü, büyücü, ne bana hıncın, bu kükürtlü duman nedir inimde? Camdan keskin, kıldan ince kılıcın, bir zehirli kıymık gibi beynimde. Lugat, bir isim ver bana halimden, herkesin bildiği dilden bir isim. Eski esvaplarım tutun elimden, aynalar söyleyin bana ben kimim? Söyleyin, Söyleyin ben miyim yoksa arzı boynuzunda taşıyan öküz, Bela mimarının seçtiği arsa, Hayattan muhacir, eşyadan öksüz. Ben ki toz kanatlı bir kelebeğim, Minicik gövdemde yüklü kaftağı. Bir zerreciyim ki arşa gebeyim, Dev sancılarımın budur kaynağı. Ne yalanlarda var ne hakikatta, Yüzümü yumdukça gördüğüm nakış. Boşuna gezmişim yok tabiatta. İçimdeki kadar iniş ve çıkış. Gece bir hendeye düşercesine, Birden kucağına düştüm gerçeğin. Sanki erdim çetin bilmecesine, Hem geçmiş zamanın hem geleceğin. Açıl susam açıl, açıldı kapı. Atlas sedirinde mavera dedi. Yandı sırça saray, ilahi yapı, Bin bir avizeyle uçsuz maddede. Atomlarda cümbüş, donanma şenlik, Ve çevre çevre nur, çevre çevre nur. İç içe mimari, iç içe benlik, Bildim seni ey Rab, bilinmez meşhur. Nizam köpürüyor, med vakti deniz, Nizam köpürüyor ta çenemde su. Suda bir gizli yol pırıltı iz. Suda ezel fikri, ebed duygusu. Kaçır beni ahenk, al beni birlik. Artık barınamam gölge varlıkta. Ver cüceye onun olsun şairlik. Şimdi gözüm büyük saltanattıkta. Öteler öteler gayemin malı. Mesafe ekinim, zaman mabedim, Gökte saman yolu benim olmalı, Dipsizlik gölünde inciler benim, Diz çök ey zorlu nefs, Önümde diz çök, Heybem hayat dolu, deste ve yumak, Sen bütün dalların birleştiği kök, Biricik meselem sonsuza varmak.